Merhaba arkadaşlar, merhaba PUBG Mobile severler. Bugün sizlerle birlikte Livik'te Missen'e doğru iniş yapacağım. Şu anda gerçekleştirdim. Umarım güzel, eğlenceli, zevkli bir maç olur. Amacım o yönde. Büyük binayı alırsam bence bütün sıkıntı çözülür. Silah bulamadım. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Adamın yanına yanına gidiyorum. O da zaten çaresizdi. Oyun başı 3 kişi yerledik. Şimdi yeğenim bana bir silah lazım. Bana bir tane daramalı bir silah ver, daramalı. Aa, öyle onun gibi darayan bir tane silah lazım. Adam geldi lan. Hamza kim? İsmin güzelmiş Hamza. Yani bu binada bir daha vardı. Bir de ucundan döndük bu arada. İki tane pompalıyı nasıl tutturamam ya? Bunda ne vardı? Vektör al. Kaçırma. Oy, emin. Ne güzel sıkıyorsun lan sen öyle. M762'nin sesini duyan kaçacak şimdi yani. Kimse gelmez ki bana. O ne? Burada biri var. Hep onlar mı çalacaklar lan? Biraz da biz çalalım. Çok iyi, bu çok iyi oldu. Kar 98 gördüm sanki orada. O mu? O mu? İşte bu. Ha. Dur. Şöyle yapacağız. Çatıya çıkacağız. M762 benim, tamam. Vazgeçtim. Bunlarda bir şey yoktu değil mi? İndi öldü zaten ya.
Onu niye almıyor? Ha. Oradaki eleman aynen. Şu solda bir arkadaşı baygın. Bu baygın. Bende bomba yok. Bende mermi de kalmadı. Ben rushlıyorum ha. Bir kişi daha var. 10 leş var. Çok iyi başlamadık mı ya? Daha 26 kişi var. 10 leş ne? Şu adamı alabilirsem güzel. Şunların notlarına bakalım. At bunları. Bunlara hiç gerek yok. Orada da birini gördüm. O bot mu?
Bekle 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 bekle, sabret. Yusuf sabret Yusuf. Bu adam gerçekmiş ha. Ben bu adam bot gibi zannettim. Bot gibi sıkıyordu. Şey geziyordu yani. Sıkıyordu diyorum. İnce. Bu arada baygın olan mıydı yoksa bayıltan mıydı onu bilmiyorum. Ya bir kişi daha alabilir belki. Ne koydum be. Çılgınsın ben. Şu drop'a doğru gidebiliriz. 11 kişi var, 14 leşimiz var. Bence muhteşem. Yani daha teorik olarak 25 kill yapma imkanımız var yani. Matematiksel olarak bu mümkün. Bence bu video şimdiden beğeni hak etti arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmazsanız, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Lütfen destek. Hep destek, tam destek sloganımız. Bir tane basayım. O adam direkt ölmüş değil mi? Doğru. Zırtından vurduk. Bir pusuya gideceğim diye çok korkuyorum. Bu kadar güzel bir videonun çöp olmasını istemem. Çok iyi başladık. Çok aksiyonlu başladık. 2-3 kere direkten döndük. Ay sıkıyor. Mermiliğimiz de varmış. Çok güzel. Bak şimdi bu bot mu değil mi ben çözemiyorum bunu. Bir seri sıkıyor, bir tam sıkıyor, bir bot gibi sıkıyor. Çok değişik yani. Numara da yapıyor olabilir. Şu an artık bir önemi kalmadı zaten onun. Hep onlar benim leşimi çalacaklar. Allah'tan botmuş. Bot olmasa zaten.
Şu an hiçbir adam göremiyorum. Drop oraya doğru attı. Büyük ihtimalle oradadır. Oy, çok ucuyla kaçtı. Çok ucuyla. Hele şükür yani sonunda ya. Valla yeter ya, yeter. Nerede? Orada hep oraya bakıyoruz. Üstümüzden birisi çıksa sıksa güm güm patlat. Öleceğiz. Sağdan sağdan açalım daha net göreyim diye. Ha şurada. Oy. Dikaylon. Bu arada maçın sonunda bot kaldı arkadaşlar. Onu ben çözemedim. Oyunun başında hepsini öldürdüm diye herhalde. Adam bırakmadık iyi mi map'te? Proların hepsini öldürdük oyun başı. Botlar sona kaldı. 19 kill ya. Çok iyi ya. Livik için bayağı iyi bence. Ha, ne yani? Neredeyse haritanın yarısı demek. Şu an kalan 5 kişiyi öldürsem. Elimden geleni de yapmaya çalışacağım. Bu arada çok kötü bir yerdeyim şu anda. Allah'tan harita büyük. İçeride kesin birileri vardır. Orayı ben hiçbir zaman boş görmedim. 20. Yat oğlum aşağıya. Akıllı çocuksun. Peki bir tane çakmamız yok mu şöyle? Aa, kuş da bana bakıyor. Gördüm seni de. Şöyle ağacın arasından da arasından. İnce. İşte bu. O bana mı bakıyor lan? Çok güzel bir headshot yemedi mi?
AVM'si var. 23 kill. Manyak bir şey. Çok rahatlıkla bir squad takımı aldım şu anda. Dörtlü takımdı. Çok rahat bir şekilde aldım. Yani inanılmaz. 23 kill son. Son bir, o da burada yatıyordu. Gördüm. Ve 24 kill. Çok güzel bir maçtı. Beğeniyi sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Çok zevkliydi. 24 kill, 2384 hasarla muhteşem bir birincilik. Game over.